Merhaba, bugün maviye dokanırsam ölürüm. Çok ciddiyim. Maviye dokanırsak ölürüz. Mavi benden uzak dur. Gözlerim mavi olabilir ama maviye asla dokanamam. Zerre kadar dokanırsam öldüm. Şimdi koyun kardeşlerimizden bir yatak yapalım ilk önce. Aa, çukura. Aa, neyse, çukur sayesinde öldü. Çukura attı. Güzel mantıkmış ha. Böylelikle hayvanları çukura düşürüp öldürebiliriz. Öldüremediğimiz hayvan. Bak her taraf okyanus, deniz. Hiç sevmem böyle bölgeleri. Tavuk gel bakalım. Neyse seni öldürmeyeceğim. Biraz buğday falan tarım da yapalım arkadaşlar. Aa, köy bulduk zaten. Tarıma da ihtiyaç kalmadı ama tarım her zaman lazımdır. Samanları kırdıktan sonra oğlum mavi çiçek çıktı ya. Ya olamaz böyle bir şey ya. Allah Allah. Neyse 4 tane meşale aldık şuradan. Bakalım köyü yağmalayalım. Umarım mavi halı falan sermemişsinizdir. Eğer mavi halı serdiyseniz köylülerin kafasını kırarım bak. Tamam, buralar temiz. Bu gerizekalılar mavi ne koyabilecek ki? Biraz cam kenarları mavi. Oraya da değmeyiz. Oralar bak. Aa, biraz açık mavi. Buraya da değmeyelim artık. Gerizekalı buraya niye koydun onu? Yani ne amacı var? Şu eve de girelim. Pembe pembe duvarlar yapmışlar. Tamam. Full yatakları yağmalıyorum. Çünkü yatak yapması zor arkadaşlar. Benim için zor. Sizin için kolay olabilir. Hemen uyuduk. Aa, gündüz oldu geri. Lan beni de yaktı. Öldü geri zekalı, beni de yaktı ya. Ya sen yanıyorsun, ben niye yanıyorum? Mal mısın? Allah Allah, hemen eşya yapma masasını yaptık. Taş kazma falan filan yok. Daha taş kazma yapamadık. Yapabilmemiz için taşları kırmak lazım. Hemen hızlıca kırıyoruz ve taş kazma yapıyoruz. Çünkü bu demiri almam lazım. Burada bir tanecik demir var. Çok önemli. Hemen taş kazmamızı yaptık ve o demiri aldık. Tahta kazmayla kırsak olmaz, alamazdık. Şimdi karşıdan geçmeyelim. Mavi şey var. Aa, düşseydim var ya, naneyi yemiştim, asla videoya devam edemezdik. Şimdi biraz ağaç mağaç keselim. Biraz lan oğlum az kala düşüyordum lan. Oğlum son anda kurtuldum. Neyse biraz keşfediyoruz. İki tane zombi. Oğlum biri üzerine çıkmış. Bunlar mavi. Zombiye sakınlıkla değmemem lazım. Onlar da bana değmemesi lazım. Çünkü vallahi Allah, hala kovalıyorlar, hala kovalıyorlar oğlum. Daha ölmediniz mi? Bak yanıyor, hala ölmüyor. Bu zombilerin canını arttırmışlar bence. Bunlar böyle değildi. Oğlum bunlar böyle değildi. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Öyle artık. Heh, öldü, şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi şu dağın arkasında ne varmış merak ediyorum. Çok koca... Aa, uuu, kar, buzdağları he. Buzdağına da giderim. Buralarda mavi şeyler çok ama olsun. Gezelim, keşfedelim. Keşfetmeyi çok severim. Hem bu dünyada hem de Minecraft. Tamam. Böyle taktiğimizi korulduk. Şu kömürleri bir yağmalayalım artık. Doğanın bir şey, meyvelerini yiyelim artık değil mi? Hemen kömürleri yağmaladıktan sonra evet iki tane kömürümüzü de alalım ve çıkıp gidelim artık. Sıkıldım kömür yağmalamaktan, biraz daha iyi bir şeyler yapalım. Aa, bir tane daha köy bulduk. Tamam. Fenerleri aldıktan sonra buralarda da mavi şey olabilir. Aa, kitaplar mavi değseydik vallahi öldüydük. Ah, ölmüştük yemin ediyorum. Şimdi pancarlardan da toplayalım. Bunlar pancardı değil mi? Evet, şeker pancarı mıydı oluyor? Tamam, bunlardan da toplayalım. Şu mavi sulara değmeyelim de.
Tamam, buraya kadar ölmedik. Güzel güzel gidiyoruz ama ölürsek bütün emeklerimiz boşa gider. Aa, demirler, altınlar, ekmek, ekmek hiçbir şey mavi değil aldık. Gerçi oyunda da mavi şey az varmış be. Deniz, okyanus, gökyüzü hariç. Valla mavi şey az varmış. Biraz kolay mı oldu? Ama her an her şey olabilir. Bak şu buza değseydim ölmüştüm yani. Aa, böyle güzel bir şey, tamam. Şu altını alalım. Hadi bakalım kazalım. Yani arkadaşlar sandıkta o... Ah, lan lan iptal et iptal. Aa ya pf, alamadık. Taş kazmayla alınmaz ki o. Demir kazmayla alınırdı. Az kalsın alışkanlık olmuş. Elmasa değiyordum. Elmas balta çıktı. Şimdi burayı çok merak etmiştim zaten. Normalde suya atlardım. Hepinizin yaptığı gibi zaten de. Atlayamayacağım. Hepiniz de biliyorsunuz bunu. Şimdi ne yapsam, altıma saman koydum. Aa tamam tamam. Ölmeden aşağı inebildiysek tamam. Buradan da bir şeyler yağmalayabilir miyiz? Ne alabiliriz buralardan mesela? Şöyle gidelim, etraf keşfedelim. Demir falan, benim çok fena demire ihtiyacım var. Zırh yapmam lazım ve zombilerle savaşmam lazım. Onlara değmeden onları öldürmem lazım. Aa, demir bulduk. Aa, vallahi demir bulduk, demir bulduk. Şuraya bir evimizi kuralım arkadaşlar. Arkadan zombi sesleri geliyor. Her an saldırabilirler. Onun için önlemimizi alalım. Şuradan kömürleri de aldık. Tamam, demir kazma da yaptık. Altınlar da yağmalıyoruz ve ooo bir sürü altın çıktı. Demirler de bir sürü çıkıyor. Vallahi gelişiyoruz. Biraz daha aşağılara inelim ve ne arayacağız arkadaşlar? Tabii ki de altın arayacağız. Altından bir sürü kostümler falan yapacağız. Demir çağımız bitti artık. Yani azıcık aldık. Daha çok ihtiyacımız var ama şu anlık yeter. Lavlara değmeyelim. Mavi sular var her tarafta. Umarım mavi lopus mü? Lap, dalga geçeceksiniz. Onlardan olmaz umarım. Vallahi adını söyleyemedim ama siz biliyorsunuz zaten mavi yaprak gibi benzeyen şey. Şimdi şuralardan altın arayacağız arkadaşlar. Bu bölgede altın çıkma ihtimali var. O şey çıkmaz zaten buralarda. O şey zaten. Ha, tamam, kırmızı. Bunu da alalım. Bunu kırıyorken parlıyor arkadaşlar yani. Çok güzel bir şey değil mi? O hadi bakalım. Ya hiçbir şey çıkmıyor ya. Neden böyle ya? Neden hiçbir şey çıkmıyor kardeşim? Tamam mı? Aa! Lan nasıl çıktı? Ya ben bırakıyorum arkadaş. Olmaz olsun böyle oyun.